Başarılı olmanın sırrını mı istiyorsun? Kendini sürekli geliştirmelisin. Bunun için okumaya istekli olmalısın. Okuyunca başarı için gereken bilgi ve gerçekleri keşfedersin. Şöyle düşün, hiç gitmediğin bir ülkeye seyahat etmen gerek. Orada ne yapıp ne yapmaman gerektiğini bilmiyorsun. Nereleri ziyaret edebileceğini de bilmiyorsun. İş için ya da tatil için gitsen de yardım almadan hedeflerine ulaşamazsın. Yardım için bir yabancıya sorabilir, yol tarifi isteyebilirsin, bir tur rehberi tutabilir veya Google'ı kullanabilirsin. Önemli olan, ülkede kaldığın sürece ne yapman gerektiğini öğrenmendir. Hayatta da hedeflerine ulaşmak için birkaç kişinin yardımıyla doğru yönü bulman gerekir. Okumak, yazarla birlikte bir yolculuğa çıkmaktır. Onların hatalarını öğrenir ve bunlardan kaçınırsın. Başarılı olmalarına yardımcı olan dersleri de keşfedersin. Bu değerli bilgilerle hedefine ulaşmak için adım atmaya başlayabilirsin. Bu videoda yirmili yaşlarda okumanız gereken on beş kitabı paylaşacağım. Yeniysen bu tür videoları kaçırmamak için abone olmayı düşün. bir. Tanımlayıcı on yıl, yirmilerin önemi ve en iyi kullanımı, Meg Jay, Doktor Meg Jay, bu dönemde kişiliğimizin nasıl değiştiğini bilim ve gerçek hikayelerle anlatıyor. Görüyorsunuz, yirmili yaşlarımız, yeni şeylerle karşılaştığımız ve başarı arayışından vazgeçebileceğimiz zorluklarla dolu bir dönemdir. Bu yaşam evresini etkili bir şekilde yönetmek için bilgili ve hazırlıklı olmalıyız. Karşılaşacağımız zorluklar ve sorumluluklar için böylece bunları gelecekteki başarıya giden basamak taşları olarak kullanabiliriz. iki. Ramit Sethi'nin Size Zengin Olmayı Öğreteceğim kitabı, yirmi otuz beş yaş arası için kişisel finansın dört temel direği üzerine kurulu altı haftalık bir programdır. Bankacılık, tasarruf, bütçeleme ve yatırım. Shetty, en az çabayla paranızı yönetmenize ve sonra hayatınıza devam etmenize yardımcı olmayı hedefliyor. üç. Hayat, sadece beklersek zor ve cesaret kırıcı olabilir. Ancak mutluluğun anahtarı, hayatınızı ve istediğiniz geleceği tasarlamaktır. Ancak hayatınızın kontrolünü ele almak için Dominic Quartuccio, gizli inançlarınızı fark etmenizi ve yıkıcı davranış kalıplarınızı bozmanızı öneriyor. dört. Charles Duhigg'in otuz dakikada Alışkanlığın Gücü. İnsanlar neden bazı alışkanlıklardan kurtulamıyor? Belki de günlük yaşamda fark edilmedikleri için. Asıl soru şu olmalı, alışkanlıkları nasıl oluştururuz? Bu soruyu yanıtlamak, bırakmak istediğimiz alışkanlıklara odaklanmak yerine yeni alışkanlıklar edinmeyi anlamamıza yardımcı olabilir. Basit, eskilerin yerine yeni alışkanlıklar edinin. Bunu nasıl başarırsınız? Duhigg, kötü alışkanlıkları değiştirmek için iş ve özel hayattan örneklerle pratik ve açık ipuçları sunuyor. beş.
Napoleon Hill'in Düşün ve Zengin Ol'u, Hill'e göre başarı sadece maddi zenginlik değil, hayattan keyif almak ve zengin bir zihin geliştirmektir. Peki bunu nasıl yaparsınız? Hill, finansal hedeflerimize ulaşırken odaklanmamız gereken temel değerleri açıklıyor. Bu kitabın ana fikri, zihin neyi hayal edip inanırsa onu başarabilir. altı. Stephen Covey'in Etkili İnsanların Yedi Alışkanlığı kitabında alışkanlık geliştirme konusunda önemli bir nokta var. Covey'e göre, insanlar içlerinde değişmeyen bir öz olmadan değişimle yaşayamaz. Değişebilmenin anahtarı, kim olduğunuzun ve değerlerinizin değişmez bir algısıdır. İç dünyanıza dayalı alışkanlıklar geliştirirseniz, ilkelere dayandıkları için daha kalıcı olurlar. Gördüğünüz gibi, ilkeler değişmez, onlar zamansızdır. Covey'e göre bu kitaptaki her alışkanlık, verimliliğinizi artıracak ilkelere dayanır. Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı. Odaklandığın şeyi elde edersin. Bu, Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı kitabındaki ana fikirdir. Frankl, hayatında anlam varsa her şeye dayanabileceğini gösterir. Ancak anlamın yoksa hayatın ne kadar iyi olursa olsun mutlu olamazsın. sekiz. Dave Ramsey'nin Toplam Para Makyajı. İlgilendiğin şeyler uzun sürer. İlgilenmezsen sonucun ne olacağını hepimiz biliriz. Hiç dayanmazlar. Aynı şey banka hesabın için de geçerli. Bir planın varsa tüm parasal sorunlarını çözebilirsin. Şöyle düşün, finansal durumuna özen gösterip bilinçli kararlar alırsan uzun süre istikrarlı kalırsın. Ramsey kitabında hızlı zengin olma yerine yedi adımlı bir plan sunuyor. Tüm borçlardan kurtulun ve finansal büyümeyi engelleyen en tehlikeli on para mitini tanıyın. Finansal büyüme ve başarı için. dokuz. Alışkanlığın Gücü, Charles Duhigg'den Hayatta ve İşte Neden Yaptığımızı Yapıyoruz. Mahatma Gandhi'ye göre inançlarınız düşüncelerinize, düşünceleriniz sözlerinize dönüşür, sözleriniz eylemlerinize, eylemleriniz alışkanlıklarınıza, alışkanlıklarınız değerlerinize ve değerleriniz kaderinize dönüşür. Duhigg, alışkanlıkların nasıl oluştuğunu ve hayatımızı nasıl etkilediğini açıklıyor. Ayrıca, kötü alışkanlıkları iyi olanlarla değiştirmenize yardımcı olacak ipuçları veriyor. Onun Zihniyet, Carol Dweck'in yeni başarı psikolojisi, büyüme zihniyetiyle olağanüstü bir hayat için stratejiler sunuyor. Doğru zihniyete sahip olana kadar başarı sizin için imkansız kalabilir. Ancak büyüme zihniyeti oluşturmak için belirli kurallar veya stratejiler gereklidir. Stratejiler, Dweck'in bu kitapta açıkladığı şeylerdir. on birin. Takip etmek, Steve Levinson'dan başladığınız her şeyi bitirmek için yeni bir model. İnsanların hedeflerini gerçekleştirememesinin bir nedeni var. Kendinizi cezalandırarak disiplin sağlamak isteyebilirsiniz, ancak bunun tamamen sizin hatanız olmadığını fark etmiyorsunuz.
Gördüğünüz gibi bu ortalama insan zihnindeki bir tasarım hatasının sonucudur. Takip etmek, bu hatayı anlamanıza ve onu aşmak için stratejiler geliştirmenize yardımcı olur. Böylece karar verdiğiniz her şeyi yapma becerinizi geliştireceksiniz. on iki. Hayatınızı tasarlayın. Bill Burnett ve Dave Evans'tan Size uyan bir hayat kurun. Yine, anlamlı bir hayat ve istediğiniz mutluluğu yaratmak için hayatınızın sorumluluğunu üstlenmelisiniz. Kontrol sizde olmalı. Ancak kontrol için hayatınızı nasıl tasarlayacağınızı öğrenmeniz gerekir. Dünya için değil, kendinize uyan şeyi yapmayı öğrenin. Mutluluğun birden fazla formülü vardır. Kendinizinkini bulun ve ona bağlı kalın. on üç. Zengin Baba, Fakir Baba, Robert Kiyosaki. Bu listedeki zamansız eserlerden biri. Kiyosaki'ye göre okulda hataların kötü olduğunu öğrenir ve cezalandırılırız. Oysa insanların öğrenme şekline bakarsak, hata yaparak öğreniriz. Düşerek yürümeyi öğreniriz. Hiç düşmeseydik asla yürüyemezdik. Okulda öğretilmeyen şeyleri öğrenmeye çalışırsak, mesela finans yönetimini belki de daha çabuk kavrar ve dünyadan önce başarılı oluruz. on dört. İrade Gücü, John Tierney, Roy Baumeister. İrade, hedeflerinize ulaşmada önemlidir. Öz kontrol ve iradenin yeni alışkanlıklar edinmede önemli olduğunu biliyorsunuzdur. Ne kadar önemli ve tam olarak nasıl bir rol oynuyor? Yazarlar, içinizdeki potansiyeli bulup ateşlemenize olanak tanıyan yaşam tarzı değişiklikleri için uygulanabilir yöntemler sunuyor. Böylece, hayatta başarıya ulaşmanıza yardımcı olacak kalıcı bir iç huzura kavuşabilirsiniz. on beş. Peter Thiel'in Sıfırdan Bire kitabı, okuyucuları değerli olma ve dünyada iz bırakma yolculuğuna çıkarıyor. Çok basit, en iyi şekilde yenilik yapmayı ve eleştirel düşünmeyi öğrenmelisiniz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.